Geride bıraktığımız 2010 yılının son günlerinde Kızpınar Mahallesi Varyant Caddesi'nde meydana gelen heyelanda kopan dev kaya parçaları Nuran Topal'la eşinin oturduğu 50 nolu evin ikinci kat oturma odası ile merdiven bölümüne düşerek büyük zarar vermişti. Olay sonrasında belediye ekiplerinin kepçe ve grayderlerle yaptığı çalışma ile toprak kaymasının olduğu bölge ile bina arasındaki bölüme yol açılarak önlem alındı. Daha sonra oluşabilecek benzeri olaylarda kayaların yola düşmesi ve evde oluşabilecek zararlar da böylece önlenmiş oldu. Çalışmalar öncesi geçmiş olsun dilemek için Belediye Başkanı İsmail Ok'un evlerine geldiğini belirten Nuran Topal, Belediye Başkanı ve ekibine gösterdiği ilgi nedeniyle teşekkür ederken, çalışmaları yürüten ekibin kendilerine mağdur ettiği iddiasında bulundu. Kaya parçalarının evin bir bölümüne düşerek zarar vermesinden sonra yapılan çalışmalarda evin bahçesinde bulunan kapalı otoparkın ardiye yerinin bir bölümünün ve kömürlük olarak kullanılan bölümünün zarar görmesine rağmen ekipler yol açma çalışması sırasında mevcut zararı daha da artıracak biçimde çalıştıklarını belirten Nuran Topal, belirtilen yerlerin tamamen kullanılamayacak duruma geldiğini öne sürdü. Dar gelirli olduklarını ve mevcut zararın karşılanması için yardım ve destek beklediklerini dile getiren Nuran Topal, bulundukları evi kaçak yapmadıklarını, emlak vergisini her yıl düzenli olarak ödediklerini kaydederek kendilerine yardım elinin uzanmasını beklediklerini söylediler.
Kömürlüğüme giremiyorum. Odunlarımı alamıyorum. Çatıma çıkan merdivenim harap. Oraya odama bir Allah razı olsun yine bir duvar yaptılar. Fakat yarısı merdivenim yukarıya, şimdi alttan yukarıya çıkan merdivenim göçük, yarısı göçük. Bir kimse gelecek de böyle bir şey tehlike olacak diye korkuyorum her an için. Yani Allah razı olsun belediye başkanımız da geldi. Görevliler hepsi geldi ama ya işçilerin demesine göre burası böyle kalacakmış. Burada yağmur yağdı mı benim suyum nereye gidecek? Bu yağmurda bu pisliğin içinde ben nasıl oturacağım? Yani ben bunun evin sahibiyim. Benim geceleri uykumuz kaçıyor. Benim kocam kalp hastası. Ha bunlar böyle kalacakmış diyorlar. Yani ne olacak anlamadım. Bizim sonumuz ne olacak yani? Ha evimde benim bir şey yok şu anda ama benim üst katıma çıkamıyorum. Benim alacaklarım oluyor. Komşunun merdiveninden çıkıyorum, korkuyorum diyorlar komşular. Beyim çıkıyor, ben çıkamam zaten. Belediyemizden buna yardım edilmesini, valiliğimizden yardım edilmesini istiyorum. Benim eşyalarım içeride, çekyatlarım paramparça. Bu merdiven altında dünya bir eşyam vardı, hepsi parça. Bir kimse de gelip de eşyalarında ne var diyen olmadı. Ben yerlerde yatıyorum. Mesela bize diyorlar kaçak yapıldı. Kaçak yapılsa emlak vergisini ödüyoruz, suyu ödüyoruz, elektriği ödüyoruz, hepsini ödüyoruz.
Al tapuyu.
Tapumuz da burada yani. Arsa tapusuna yapıldı. Hepsini bize verdiler yani. Biz kaçak bir şey yaptığımız yok.